Konular. Bunlardan bir tanesi e, tüketici kredileri ve kredi kartlarıyla ilgili uygulamalarda bazı yenilikler yapıldı, bazı değişiklikler yapıldı. Buna göre genel kredi taksit sınırını dokuz aydan on iki aya çıkarmış olduk. Bazı ürünlerde farklı kredi taksit sayısı olabiliyor. Daha az olanları var, daha e, farklı olanlar var ama her halükarda e, on iki aydan daha fazla olmuyor. Bu bir. İkincisi, kredi kartlarının borç bakiyelerini yeniden yapılandırma imkanı getiriyoruz. Bu ne demektir? Ee, yani ödüyorsunuz, baştan yapmışsınız, taksitleri sonra ödeme zorluğu içerisine girdiniz, değiştirebiliyorsunuz, yeniden yapılandırma yapıyorsunuz ve bir defaya mahsus olmak üzere yetmiş iki aya kadar yeniden e, yapılandırma imkanı getiriyoruz. Bu ihtiyaç kredileriyle ilgili e, düzenleme. Ayrıca tüketici kredilerindeki vade azami otuz altı aydı. Bunu kırk sekiz aya çıkarıyoruz. Konut kredilerinde öz kaynak kredi diye iki bölüm vardı. Yani yüz liraya bir yüz bin liraya bir ev alacaksanız yetmiş beş binini siz veriyordunuz, pardon kredilendiriyordunuz, e, yirmi beş binini de siz veriyordunuz. Burada beş puan arttırdık. Bankalar seksen bine kadar, yani yüzde seksene kadar e, kredilendirebilecek, yüzde yirmisini de e, alıcı karşılamış olacak. Bir başka düzenleme, Kalkınma Bankası, yatırım bankaları ile katılım bankalarının finansal kiralamaları, diğer e, adıyla leasing işlemlerinde kredi teminat oranı uygulamasından istisna getiriyoruz ve yüzde yüzünü kredilendirebilecekler. Diyelim ki leasing e, veya finansal kirama, kiralama yoluyla bir araç alacaksınız. Yüzde yüzüne kadar kredilendirme mümkün olacak.
Bir başka düzenleme, bankaların verdiği kredilerde sermaye yeterlilik oranı diye bir şey var. Yani her verdiği kredi e, ödenmezse bunun bir karşılığı var. Sermaye yeterlilik oranının bozulmaması lazım. Burada e, katılım bankalarıyla diğer bankalar arasında farklılıklar vardı. O farkı aradan kaldırıyoruz. Aynı kriter, aynı kural katılım bankalarına da uygulanacak. Böylece bankalarla katılım bankaları arasındaki fark tamamen kalkmış olacak. Bu konudaki son düzenleme de şudur. E, malum e, kredi kartı e, gelirinin dört katıyla sınırlı. Yani e, kredili alışveriş. Diyelim bin lira geliriniz varsa dört bin lira. Burada bir küçük değişikliğe gidildi. Malum asgari ücret bin üç yüz lira olduğu için bin üç yüz çarpı dört beş bin iki yüz en az e, kredi kullanma limiti kredi kartı için beş bin iki yüz liraya çıkmış oluyor. Bu birinci düzenleme. E, ikinci konu da enflasyon e, artıyor. Artış sebebine baktığımız zaman e, gıda fiyatlarındaki ani dalgalanmaların genel anlamda enflasyonun artmasına sebep olduğunu görüyoruz. Bunun için bu artışlar niye durup dururken bir ay sivri biber artıyor, bir ay limon artıyor, bir ay karpuz artıyor ve bu artış enflasyonun, o ayki enflasyonun neredeyse üçte birini teşkil ediyor. Tüketimleri fazla olduğu için. Bu durumun e, dikkatle incelenmesi lazım geldiği kanaatine vardık ve bu amaca yönelik olarak da e, Gıda Komitesi zaten vardı. Gıda Komitesi'nin yeniden yapılandırılmasını kararlaştırdık.
Bu e, buna göre Başbakan Yardımcısı Mehmet Şimşek Başkanlığında Ekonomi Bakanı, Gıda Tarım Hayvancılık Bakanı, Gümrük ve Ticaret Bakanı, Kalkınma Bakanı ve Maliye Bakanı'ndan oluşan Gıda Komitesi e, bu gıda enflasyonundaki ani dalgalanmaları, değişimleri mercek altına alacak ve burada alınması gereken tedbirleri e, vakit geciktirmeden anında alacak. Bu komitenin sekreteryasında Merkez Başkanı, Merkez Bankası yürütecek. Peki bu komite ne zaman ne iş yapacak? Bu da önemli. Bir kere gıda fiyatları üreticiden tüketiciye giderken takip altına alınacak. Yıllardan beri bir şikayet var. Yani tarlada bir lira olan mal tezgahta on liraya kadar çıkabiliyor. beş liraya çıkıyor. Üretici ben üretiyorum kazanamıyorum diyor. Tüketici ben pahalı alıyorum, mağdur oluyorum diyor. Peki bu para nereye gidiyor arada? Ki bu fark nereye gidiyor? Bunun ortaya çıkarılması konusunda bu Gıda Komitesi ciddi bir çalışma yapacak. Bunun için eğer bir kötü amaçlı fiyatlarla oynama varsa, gerekirse ette yaptığımız gibi geçici ithalat yapmak suretiyle e, piyasa dengesini sağlayabilecek bu komite. Ayrıca hal yasasının uygulanmasından kaynaklanan bazı sorunlar var. Fiyatların şişmesine sebep olan konular var. Bunları inceleyecek ve buradaki aksaklıkları giderecek. Desteklerin üreticiye doğrudan yansıması için gerekli kararlar alacak. Lisanslı depoculuk faaliyetleri yaygınlaştırılacak ve böylece ürünlerdeki fire oranlarının azaltılması sağlanacak, fiyat artışlarının önüne geçilecek. Tarım bankacılığı teşvik edilecek. Kısacası Gıda Komitesi'nin e, işi gıda temel yani e, Sebzede, meyvede, temel gıda maddelerinde e, yaşanan ani fiyat artışlarının olmaması için gereken her türlü tedbir almak, müdahale yapmak ve piyasada rekabeti bozan uygulamaları denetlemek, kontrol altına almak şeklinde bir e, faaliyet içerisine girmiş olacak ve böylece haksız yere enflasyonun yükselmesinin önüne geçilecek. Enflasyon fazla yükselince bir ürün yüzünden, bir kalem ürün yüzünden e, tabiatıyla bundan birçok şey olumsuz etkileniyor.
Sayın Bak,
Gıda, e, kredi kartıyla gıda alımında taksitlendirme olacak konuşuluyordu.
Hayır, yok.
Böyle bir şey var mı?
Olmuyor. Yok, onu, o yok.
Yerli elektronikler için taksit sayısının artabileceği belirtiliyordu.
O. Evet, onlarla ilgili de düzenleme var. Yerli elektroniklerin e, teşvik edilmesi e, konusunda da e, tedbirler var. Bunlarla ilgili tüm detaylar size dağıtılacak. O detaylara isterseniz burada e, girmeyelim.
Sayın Başbakanım, özellikle siz kredi kartlarının borç bakiyelerini yeniden yapılandırma imkanı getiriyoruz dediniz yetmiş iki aya kadar.
Evet, evet. Evet, evet.
E, ciddi bir boyutta mı bu? Elinizde bir rakam var mı? Yani
Rakamlar var ama şu anda ezberimde değil. Yani e, şu kadarını söyleyeyim. Böyle takipteki e, alacaklar yüzde dört seviyesinde toplam e, kullanımın, öyle çok büyük oranlar değil ama yine de bir sıkışıklık var. E, onu e, rahatlatmış olacağız.
Sayın Başkanım, konu dışı olacak ama e, Doğu ve Güneydoğu bölgesinde terörle mücadelede önemli rol üstlenen geçici köy, köy, köy korucularına yönelik çalışma var mı?
Buyurun.
E, uzman çavuş olma yönünde talepleri vardı. Bu konuda bir çalışma yapıyor.
Evet, arkadaşlar geçen Diyarbakır e, programımızda e, geçici köy korularıyla kapsamlı bir toplantı yaptık. Onların dernekleri var, e, ekip başları var, konfederasyonları var. Bunların sorunlarını kapsamlı olarak dinledik ve bunun üzerine söz vermiştik. E, adımını da attık. O adım şu: köy korucuları malum bugün de Eruh'ta bir köy korucumuz e, şehit oldu. Allah'tan rahmet diliyoruz. E, bunlar jandarmayla, polisle beraber terörle mücadele yapıyorlar. Ancak e, Talepleri şu, yani jandarmanın sahibi var, polisin sahibi var. Biz de İçişleri Bakanlığı bünyesinde gözüküyoruz ama bizi tam olarak bakanlık sahiplenmiyor. Kendimizi bu konuda biraz e, öksüz, yetim hissediyoruz diyorlar. Hakikaten bunu biz de e, inceledik. Böyle bir yasal boşluk var. Bunun üzerine İçişleri Bakanımız hemen e, çalışmaları başlattı. E, sadece köy korucularının, geçici köy korucularının konularını takip etmek, sorunlarını çözmek üzere bir daire başkanlığı kurdu. Bu daire başkanlığının işi geçici köy korucularının her türlü konularıyla yakından ilgilenmek, sorunlarını çözmek, ihtiyaçlarını karşılamak ve terörle mücadele konusunda büyük bir kahramanlık ve fedakarlık gösteren e, bu insanların e, buna benzer mağduriyetleri yaşamalarının önüne geçmek.
Sayın Başbakan, bu market alışverişinde kredi kartının taksitlendirilmesi konuşuluyordu o görüşmeler sırasında.
Evet. Evet.
Tabii sokakta bunun da nabzını da tutuyorduk kısmen.
Evet.
Onaylayan var, istemeyen var. E, siz olmayacağını söylediniz. Bunun sebebi nedir acaba?
Arkadaşlar tabii yani gıda alımları, yani diyelim ki gittiniz bir ekmek aldınız veya bir yerde yemek yediniz. Yani bizim alışkanlıklarımızda, geleneğimizde bunu taksitlendirme e, şeyi yok. Fazla da kullanım da yok. Yani bu şekilde talepler tabii ki var ama bunlar bir düzenleme gerektirecek aciliyette ve boyutta değil. Onun için bunu e, kapsam dışı bıraktık.
Efendim bir de merakla beklediğimiz bir görüşme var. Bayram öncesi Sayın Kılıçdaroğlu sizden bir randevu talep etmişti. Ve bu hafta gerçekleşecek mi o görüşme ya da önümüzdeki hafta ne zaman?
Olur, olur, gerçekleşir. Biz görüşeceğiz.
Bu hafta mı efendim?
Efendim?
Kısa sürede gerçekleşir.
Efendim, Amerika'nın Y P G'ye silah yardımı yaptığı ya da yapacağı, doğrudan yardım yapacağı IŞİD'le mücadele için söyleniyor. Ne diyorsunuz buna bir ilişkin değerlendirme?
Biz bu konuda biz bu konuda Amerika'yla farklı fikirdeyiz. Amerika'yla anlaşamıyoruz. Biz Y P G olsun, P Y D olsun, P K K'nın isim değiştirmiş uzantısıdır diyoruz. P K K neyse bizim için Y P G'de odur, P Y D odur. Kürt kardeşlerimizle bir alakası yok.
Kürt kardeşlerimiz Suriye'de de yaşıyor, Türkiye'de de vatandaşlarımız var, Irak'ta da Kürt kardeşlerimiz var. Bunlarla e, ülkemizin, milletimizin hiçbir sorunu yok. Ancak terör, bir terör örgütüyle başka bir terör örgütünü yok etmek, yenmek için e, bir mücadeleye girilmez. Eğer bir terör örgütünü kullanarak bir başka terör örgütünü e, yok etmeye çalışırsanız sonra kullandığınız terör örgütü de başınıza bela olur. Amerikalılara bunu biz e, açıkça söyledik ve bu konudaki hassasiyetimizi de bildirdik. E, eğer hala e, böyle bir kararın arkasındalarsa e, bunu ancak esefle karşılarız. Doğru bir iş değildir. Bu e, Suriye'deki sorunu çözmez, daha da karmaşık hale getirir. Halbuki zaman artık Suriye sorununun çözülme zamanıdır. Acil olarak çözülme zamanıdır. Bu konuda da bütün e, paydaşlara e, tarihi sorumluluk düşmektedir. Aksi halde her gün e, binlerce, onlarca masum insan hayatını kaybediyor. Binlerce insan evinden, barkından, yerinden, yurdundan oluyor, yollara düşüyor. E, bu ızdırabı, bu dramı artık sona erdirmek e, hepimizin, Suriye'de söz sahibi olan bütün ülkelerin en öncelikli sorumluluğudur, görevidir diye düşünüyorum.
Efendim, OHAL konusunda bir uzatıma gidecek mi hükümet acaba?
Olağanüstü hal devam ediyor. Şartlar gerektirirse tekrar uzatılabilir.
Efendim, C H P lideriyle en kısa süre içerisinde görüşeceğinizi söylediniz. M H P lideriyle de bir görüşme yapmayı düşünüyorsunuz.
Gayet tabii, gayet tabii. Biliyorsunuz e, üç parti genel başkanları olarak bir karar aldık. En azından acil ihtiyaç niteliğindeki anayasada değişiklikler, değişiklik ihtiyacı var. Bu değişiklikleri e, bir uzlaşmayla yapalım. Bunun üzerine her partiden bir arkadaşımız görevlendirildi. Bizden Genel Sekreter Abdülhamit Gül Bey, diğer partilerden de arkadaşlarımız e, görevlendirildi. Bir süreden beri çalıştılar. Tabii bu çalışmanın e, tekrar genel başkanlar tarafından değerlendirip olurlarının verildikten sonra hayata geçirilmesi lazım. Bu bağlamda hem Sayın Kılıçdaroğlu hem de Sayın Bahçeli ile görüşme yapma ihtiyacı var. E, görüşüp bu konuyu da öyle yahut böyle bir karara bağlamamız yerinde olur.
Hem yedek vekil uygulaması da var. Bu yeni anayasa değişikliğinin içinde olacak mı?
Arkadaşlar, bu yıllardan beri görüşülen bir konu ama şu anda e, bu mini anayasa değişiklik çalışmasında bu konu yok.
Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ederim.
Bu hafta bekleyelim, haftaya mı bekleyelim bu görüşmeyi efendim Kılıçdaroğlu?
Bu hafta olabilir.
Bu hafta
Evet.
Buyurun efendim. Buradayız efendim.
Yayında ekrana getirdik. Tüketici kredileri ve kredi kartları ile ilgili önemli açıklamalar yaptı. Özden Erkuş dediğim gibi yayına hazır, bizi bekliyor. Özden, kredi kartları ve tüketici kredileri ile ilgili Başbakan Binali Yıldırım neler söyledi?
Önemli değişiklikler var. Hemen onlarla başlayalım. Öncelikle genel kredi kartı taksit sınırı dokuz aydan on iki aya çıkarıldı. Az önce Başbakan Binali Yıldırım bu açıklamayı yaptı. Öte yandan e, kredi kartlarındaki borç bakiyelerinin yeniden yapılandırılması, yani gecikmiş borçların yeniden yapılandırılması imkanı da getirildi. Başbakan Binali Yıldırım ödeme zorluğu içine girildiğinde yeniden yapılandırma yapılabilecek dedi ve bir defaya mahsus olmak üzere yetmiş iki aya kadar gecikmiş kredi kartı borçlarının yeniden yapılandırılabileceğinin altını çizdi. Tüketici kredilerinin taksit sayısında da önemli bir artış olduğunu söyleyelim. O vade aslına bakılırsa düne kadar otuz altı aydı. Bundan böyle tüketici kredilerinde vade sayısı kırk sekiz aya çıkartılmış oldu. Kredi kartlarındaki limitlerle ilgili de bir düzenleme yapıldığını belirtelim. Asgari ücret baz alındı ve bu hesaba göre de asgari bir asgari ücretlinin e, limiti en fazla beş bin iki yüz lira olacak kredi kartının limiti. Tabii merakla beklenen bir başka önemli konu başlığı elektronik eşyalar ve cep telefonlarıydı. E, bu konuda değişiklik yok. Cep telefonlarında yine taksit yasağının devam ettiğini belirtelim. Ancak bilgisayar gibi elektronik, elektrik, elektronik eşyalarındaki e, taksit sayısı altı ay oldu yeni düzenleme ile birlikte. E, konut kredileriyle ilgili de bir düzenleme var. Konut kredilerinde krediye mahsup oranı yüzde seksene çıkarıldı. yüzde yetmiş beşti bu oran. Bundan böyle e, kredi kullanacaklar aldıkları evin yüzde sekseni oranında kredi kullanabilecekler. E, yine araç leasingleri içinde kredilendirme yüzde yüz oranına artırıldı ama tabii elbette en çok merak edilen tüketici kredileriydi. Az önce de belirttiğimiz gibi e, yeniden yapılandırma imkanı da getirildi ve yetmiş ikiye kadar yeniden yapılandırılması gündeme geldi bu değişiklikle birlikte Simge.
Özden Erkuş, açıklama başlangıcında ekonomiyle ilgiliydi ama sonrasında e, sen ve meslektaşlarının sorularıyla siyasetle ilgili açıklamalar da yaptı. Siyaset gündeminde mini anayasa çalışması ve muhalefetle görüşme konusunda açıklamaları oldu. Neler söylediğini aktarır mısın Başbakan'ın?
En çok merak edilenlerden biri oydu Simge. Kemal Kılıçdaroğlu ile görüşmesi özellikle, çünkü bayramdan önce Kemal Kılıçdaroğlu'nun başbakanla görüşeceğini söylemesi önemliydi. Bu görüşmenin bu hafta içinde gerçekleşebileceğini söyledi Başbakan Binali Yıldırım. Başbakan Binali Yıldırım özellikle mini anayasa paketiyle ilgili olarak üç parti genel başkanlığı olarak karar almıştık. Acil anayasal değişiklik ihtiyacı konusunda uzlaşalım demiştik. Bunun üzerinden bir komisyon kuruldu. Bir süre çalıştılar. Bu çalışmanın tekrar genel başkanlar tarafından değerlendirilmesi ve ona olur verilmesi gerekiyor dedi. İşte bu bağlamda da hem Kılıçdaroğlu'yla hem de Sayın Bahçeli ile bir görüşme gerçekleştireceğim yanıtını verdi. O görüşme ne zaman olur, bu hafta olur mu sorusuna ise bu hafta bu görüşmeler gerçekleşebilir yanıtını verdi. Olağanüstü hal bilindiği üzere Ekim ayında on sekiz Ekim'de son bulacak ilk uygulama uzatılacak mı sorusunu yönelttik. O hal devam ediyor. Şartlar gerekirse uzatılabilir yanıtını verdi. Öte yandan bugün aslında gündeme düşen ve Amerika Birleşik Devletleri yönetiminin P Y D'ye hafif silah yardımında bulunacağına ilişkin haberler de hatırlatıldı Başbakan Binali Yıldırım'a. E, biz bu konuda A B D ile anlaşamıyoruz dedi. E, konunun Kürt kardeşlerimizle alakası yok diye konuştu. Ancak bir terör örgütüyle başka bir örgütle mücadele etmek o terör örgütünü güçlendirir. O terör örgütü daha sonra sizin başınıza bela olur dedi. E, zaman Suriye'deki sorunu çözme zamanıdır dedi. Biz Amerikalılara bu hassasiyetimizi açıkça söyledik. Hala böyle bir kararın arkasındalarsa bunu ancak esefle karşılarız yanıtını verdi. Başbakan Binali Yıldırım'ın siyasete ve diplomasiye ilişkin mesajlarının ana başlıkları da bu şekildeydi.
Özden Erkuş Ankara'da Başbakan Binali Yıldırım'ın açıklamalarının ayrıntılarını paylaştı. Bir başka canlı bağlantıyla devam edeceğiz. Önemli bir görüşme vardı bugün. New York'a gideceğiz o görüşmenin ayrıntıları için. Hüseyin Günay bizi bekliyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan malum Birleşmiş Milletler Genel Kurulu toplantısı için Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Başkan Yardımcısı Joe Biden'la görüştü. Bir buçuk saat sürdü görüşme. Uzun bir görüşmeydi. Peki ardından bir açıklama yapıldı mı? Hüseyin Günay, neler yaşandı görüşmede?